Ahde vefalar biriktirmişiz. Çok iyi yerlere gelmişiz. Kimisinde geç kalmışız ki daha 8 yaşındayız yani. Gidecek yolumuz çok dediğim şey oydu. Mesela bir araştırma okudum geçenlerde. İşte Blue House 2200 noktaya aktif olarak ulaşabiliyor. İşte Türkiye'deki satış ağının toplama baktığın zaman 14-15 bin noktaya ulaşıyor. 2200 noktaya ulaşmışsınız. Başarı mıdır? Yarı başarı, yarı şöyle bakmak lazım. Bardağın dolu tarafına baktığın zaman benim gidebilecek daha 5 katlık yolum var.
Doğru.
Böyle baktığınız zaman doğru bir şeyler yapıyorsunuz anlamına geliyor.
Hedefleri büyük tutmak lazım.
Kesinlikle öyle.
Alışveriş merkezlerinde varsınız değil mi?
Asıl strateji oraya döndü. Çünkü şahsen böyle düşünüyorum. Sektördeki diğer büyüklerimiz nasıl düşünüyordur bilmiyorum ama artık gelecek perakende. Yani eskiden vardı ya üretimden fabrikadan halka, üretimden halka. Tam anlamıyla bu değil ama alışveriş merkezleri artık bizlerin, ailelerimizin, arkadaşlarımızın sosyalleşme merkezleri oldu. Özellikle kış aylarında düşünün mesela, sığındığınız ve sosyalleştiğiniz bir alan haline geliyor. Oralarda bulunduğunuz zaman zaten kişiler size ulaşmak istediğinde siz hizmeti kişilerin ayağına kadar götürmüş oluyorsunuz.
Evet. Yani müşteriyle buluşma noktası orası oldu yani şu anda.
Kesinlikle öyle. Katılıyorum.
Yani internet var. İnternette tabii mutlaka büyük bir satış pazarı var ama.
Biz her kanalda varız. Yani toptan, bayi, alışveriş merkezleri, internet, private shopping, internet channels, yani aklınıza gelebilecek her yoldan şunu dedirtmek istemiyoruz. Eskiden böyle bir sıkıntımız vardı yayılımımızı tamamlamadan önce. Biz Blue House'u çok beğeniyoruz ama bulamıyoruz. Biz o ayıbımızı örtmek için son 2,5 yılda öyle bir çaba ve gayretle sistem renovate yaptık ki şu anda yani bulamamanız imkansız gibi bir şey. Uğraşmanız lazım. Bulamamak için uğraşmanız lazım. Yani bu kadar mazur görün lütfen.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel, evet. Sektörde büyük bir rekabet ortamı var tabii. Mutlaka her sektörde olduğu gibi sizin sektörde de var.
Kesinlikle.
Bu sizi nasıl etkiliyor?
Şimdi olmaz mı?
Kamçılıyor mu yani?
Yani şey çok önemli.
Yeni bir şey bulup çıkarttığınız zaman büyük bir mutluluk duyuyorsunuz mutlaka.
O benim bebeğim bir kere. Yani bizim bebeğimiz. Bu bir ekip iş tamamen. Şimdi nasıl bir şey biliyor musunuz? Güçlü rakip olsun Necmettin Beyciğim. Büyük rakip olsun. Gelişen rakip olsun. Çünkü ensende tatlı bir esinti oluyor. Diyor ki hadi koş. Blue House sen koş geç. Çünkü sen en gençsin aralarında. Sen daha hızlı koşabilirsin. Anlatabildim mi? Çok değerli rakiplerimiz var. Biz kendi aramızda da toplanıyoruz. İstişareler yapıyoruz. Birbirimizden çok şey öğreniyoruz. Ben pozisyonlanma anlamında bizim ilk şirket kuruluşunda işte vizyon ve misyonlar açıklanırken global markaların hemen arkasında lokal markaların lideri Vizyonuyla çıktık yola. Bunun çok büyük bir kısmını oluşturduk. Yani brand positioning'e falan baktığınız zaman ilk akla gelen 5 marka içerisinde Blue House brand positioning anlamında raporlarda yerini aldı. Bundan dolayı yabancılar kapımızı çalıyor. Bilmem biliyor musunuz? Capital kullanmamda bir sakınca var mı bilmiyorum.
Yok yok, hayır.
Capital Dergisi bir araştırma yapıyor. Bu ayki yayında yanılmıyorsam yabancıların takibindeki şirketler diye bir konu başlıklı haber. Şimdi ben açtım ve gurur duydum. Neden biliyor musunuz? 33 tane şirket seçilmiş koca Türkiye'mizde. 33 tane şirketten bir tanesi de ve küçük elektrikli ev aletlerindeki tek firma olan Blue House. Bu demek ki Blue House bir şeyi doğru yapıyor. İçinde büyük bir potansiyellik barındırıyor. Demin bir örnek verdim yani 2214 15.000 nokta.
Doğru.
Yabancı bunu görüyor. Yabancının atıl parası veya yatırıma yoğunlaştırmak istediği bir kapitali var. Bunu da daha kısa vadede, çünkü artık yurt dışında para kazanmak, iş dışı para kazanmak çok kolay bir şey değil. Buradaki potansiyeli görüyor. Adam diyor ki ya bu adam 7,5-8 senede şu noktaya gelmiş. Brand positioning'de ilk 5'te yayılımı şöyle, ciro böyle. Adam diyor ki ya biz buraya yatırım yapabiliriz. Şimdi biz bu tarz görüşmeler için bizimle insanlar iletişime geçiyor. Dergimiz böyle bir yayın şeyde bulmuş. Biz bunu çok büyük bir gururla karşıladık. Yani inanılmaz büyük bir şeref bizim için şu anda. Biz daha 8 yaşındayız çünkü.
Ama olması gerekeni yapmışlar yani.
Ben bir 7 sene daha sonra bekliyordum.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Evet. Blue House ürünlerini kimler tercih ediyor?
Blue House ürünlerini
Var mı öyle bir tercih eden bir kitle var mı?
tüketici anlamında tabii ki tabii ki.
Evet, tabii tüketici.
İnsanları sınıflandırmayı sevmiyorum. Hani
Anladım. Yok, ben o bakımdan sormadım. Yani
yok, cevabı çünkü sınıflı bir şey. Yani ben size işte B plus şey diyeceğim, bana çok doğru gelmiyor.
evet. Tamam, peki.
Annem de tercih ediyor, kardeşim de tercih ediyor.
Herkesin tercihi. Tamam, peki. Ürünlerinizin belirgin özellikleri neler? Var mı öyle bir belirgin bir özellikleri var mı?
Kesinlikle çok keyif duyuyorum.
Sırdır gerçi, bunlar söylemez.
Yok, sır değil. Niye biliyor musunuz?
Tamam.
Ya şimdi kettle kettle'dır değil mi? Suyu kaynatır. Şimdi o ürünü öyle bir değiştiriyor ki Blue House. Diyor ki ya bu kettle aynı zamanda çocuğuna mama yapan annenin mama suyu derecesini ayarlayabilecek bir ürün yapsın. Bu bir fikir. Bu şeylerden çıkıyor. Hani araştırmalar yaptırıyoruz ya. Kadın diyor ki ya ben diyor artık kolumu dirseğimi suya batırıp haşlanmaktan mama hazırlarken yoruldum. Yok mu diyor sizin 60 derecede atan bir tane kettle'ınız. İşte kahve içeceğim de kaynar suda içmek istemiyorum. 80 derecede atsın diye. Bu tarz şeyler geldi, araştırmalar geldi ve biz bunları Ar-Ge ekibimizle paylaştık. Yurt dışında bunlar hep 1,5, 2, 2,5 sene süren, şu anda bile devam eden 2 sene sonra çıkacak ürünlerin neler olduğunu biz biliyoruz ve keyifle ve sabırsızlıkla bekliyorum şu anda.
Çalışmaların sonucu.
Çünkü onlar diyorum ya bizim bebeklerimiz çünkü onlar.
Bu fikirden yola çıkarak biz bir tane kettle ürettirdik mesela. Dedik ki bunun üzerine bir gösterge koy, termostat koy. Bu işte mama için 60 dereceye geldiğinde atsın. Ilık su istediğinde 40 derecede ve göstergeli bir kettle. Yani aynı zamanda görebiliyorsunuz. Veya bir başka versiyonu var. Daha büyük. Kahve içmek istediğiniz zaman kahve ayarı var. Kahvenizi sert mi istiyorsunuz, yumuşak mı? İşte ona kadar, yani nasıl anlatayım? Pratikleştirebileceğimiz her şeyde varız biz. Ürünlerdeki farklılık, inovasyon bir, fonksiyonellik iki. Çünkü sıradanlık bize ters olan bir şey. Bize yeni olan bir şey size yeni değilse yeni değildir. Müşteri sizsiniz, biz değiliz çünkü.
Evet. Doğru, doğru. Hemen kullanacağım çünkü onu.
Kesinlikle öyle.
Evet. Tabii mesela çay da aynı şekilde oluyor. Mesela çay 100 derecede kaynatıyor mesela.
Doğru.
Su 100 derecede çay içemiyorsun ki. Bir yudum alıyorsun bırakıyorsun. Bir yudum alıp bırakıyorsun. Yani insan bir de çayın içilecek bir derecesi var. Değil mi yani?
Aynen, aynen öyle.
Yani onu ayarlayan bir makine yaparsanız tabii ki tercih.
Aynen öyle. Tabii mesela şu anda bazı projeler var. Mesela örnek verdiğinizde aslında bunu belki bahsetmemem lazım ama hani sıcaklıktan dolayı bahsediyorum. Bir kahve makinesi projesi var. Kahveyi o odun ateşindeki ısınma derece ve süresinde yapan elektrostatik dengeli bir proje var mesela. Ne zaman çıkacak, ne zaman hazır olur bilmiyorum. Orada köpüğünün derecesine kadar ayarlayabiliyorsunuz. Tadı, kıvamı, şekeri kendi alıyor, kendi karıştırıyor. Muazzam bir şey yani.
Evet. Gerçekten halk arasında çok kabul edilmiş bir gelenektir biliyorsunuz.
Ben evimde böyle bir şey olsun isterim.
Odun ateşinde pişen kahvenin diğerleriyle hiç kıyas bile kabul edilmez derler.
Aynen öyle. 40 yılda hatırı var.
<laughs> 40 yıldır hatırlıyorum, evet. Sizin infrared ısıtıcılarınız var.
Doğrudur.
Bunlar ısıyı ışıkla taşıyor.
Doğru.
Yani havayı değil, yönlendirdiği yerdeki objeleri ısıtıyor. Bu özelliğiyle infrared ısıtıcılar klasik ısıtıcılardan
Tamamen farklı.
ayrılıyor.
Tamam, evet.
Bu aletler düşük ya da yüksek voltajdan etkileniyor mu?
Etkilenmez mi? Mesela Doğu bölgesinde onunla ilgili sıkıntı yaşadığımız için Doğu bölgesinde kullanılan regülatörleri farklı kullandırıyoruz. Diyoruz ki bu ürün sevkiyatında satımı yapılabilecek ürün grubu işte 922, 26, 32'dir. Neden? Oradaki röle farklı bir yapıda kullanıldığında yüksek akım, düşük akım sıkıntısından cihaz problem yaratıp müşteri memnuniyetsizliği potansiyel riskine karşı biz oluşmamış problemi doğmadan çözmek zorundayız. Makamımız yani pozisyonumuz onu istiyor. Teknik servisin dikkat etmesi gereken şey olmuş problemi çözmek değil. Problemi çözme olmadan çözersen başarılısın.
Olmadan çözmek.
Bu kadar.
Evet, doğru, doğru, doğru. Problem getirmemek gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Evet. Dolardaki yükseliş sizi etkiliyor mu?
Etkiler. Etkiliyor tabii ki yani. <laughs> Şimdi dün akşam bir dost toplantısındayız. Böyle bir konuşma geçti aramızda. Biz doları böyle oynak karakterli bir yaratığa benzetiyoruz. <laughs> Burası Türkiye Necmettin Bey. Bizden çok daha hakimsiniz ekonomiye. Şimdi Türkiye'de son 1-1,5 senede tamam güzel sabit bir kur izlendi. Hepimiz keyifli işler yaptık falan filan ama bu oynak karakterli yaratık daha önce hepimizin canını çok yaktı. Bu tekrar yakmayacağı anlamına gelmiyor diye basiretli bir iş adamı veya basiretli bir şirket olarak önlemler almak zorundasın. Nedir bunlar? Forward yaparsın. Kuru sabitlersin. Bu da tabii hep nasiple ilgili yalnız. Yani çok bilmekle alakası yok. Kuru 1.7'den forwardlıyorsun. 1.9 süper kazançlısın şu anda. Her türlü ithalatında bir sıkıntı yok. 1.6'ya düştü, ne yapacaksın?
1.6'ya düştü zaman.
Bunları hep yaşadığımız için farklı farklı sepetler oluşturuyoruz. İthal, yerli, satış, pazarlama, tahsilat, kambiyo dengeleri, efendime söyleyeyim forward kuru, 4-5 tane direnç noktası koyuyorsun. Birisinden geliyor, öbürüne çarpıyor. Denge bir şekilde sepetin içerisinde oluşuyor. Bizim yapmamız gereken bütün riskleri tek sepete toplamak yerine, yani maksimum fayda yerine minimum zararı öngörebilecek şekilde hamleler yapmak.
Yaymak.
Ve bunları da 6 ay önceden yapmak zorundasın. Yani göremezsin. Büyük ihtimal, yani görmek çok zor bunları.
Çok zor.
Yani.